Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Zekiye Balkoca.
Zeki Hanım, yöresel yemekler Kırşehir yöresine ait özellikle dükkan açtınız. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ee, kendim ev hanımıyım. Daha önce Mükremin Gözleme'de e, kendimiz yaptığımız yerdeydik. Bir kısa dönem içinde kapattık bu e, virüsten dolayı. Sonra tekrar açmaya karar verdim. Hani evde e, çocukla falan ilgileniyordum. Artık çocuğu da okula falan vereceğimiz için böyle bir şey yapmaya kalkıştım. Çalışmak istedim. Çalışmayı da seviyorum. Yöresel kendimize ait ev yemekleri, işte çeşit çeşit, hani herkesin evinde yapabileceği yemek çeşitleri, et menüleri olsun, işte tas kebabı olsun, e, çorba çeşitleri olsun. Yani böyle.
Efendim bildiğimiz kadarıyla her gün farklı bir lezzet çıkarıyorsunuz. Bu lezzetlerden sayar mısınız, bize örnek verir misiniz?
E, tas kebabı yapıyorum, e, kuzu tandır yapıyorum, e, Kürt pilavı, e, süzme mercimek, güveç, islim kebabı. Böyle şeyler yapıyorum. Yani kendimize ait, Kırşehir'e ait olan bildik yemeklerimizi yapıyorum.
Peki fiyatlarınız nasıl?
Fiyatlarımız şu an piyasaya bakaraktan e, çok uygun.
Peki talep nasıl çevre esnaflardan, vatandaşlardan?
Ya, o da yani benim için çok çok iyi. Yani e, bilmediğimiz yüzler geliyor. Tanımadığımız kişiler e, duymak, duyaraktan gelenlerimiz oluyor. Yani şimdilik çok süper gidiyor. Yani yoğunum aşırı derecede.
Yemek Yemekleriniz genel olarak et ağırlıklı bildiğimiz kadarıyla.
Evet, e, kuzuyla dana etinden genellikle şey yapıyoruz. Ama yoğunlukla kuzu eti kullanıyoruz. Bamya yemeklerimiz olsun. Yani Kırşehir'de de biliyorsunuz düğünlerimizde bamya yemeklerimiz meşhur oluyor. Sulu köftemiz olsun, bamyemiz olsun. Yani onlara da ağırlık veriyorum. E, müşterilerimiz de bamya yemeğini çok özellikle istedikleri için. Yani damak zevkine göre e, yapıyorum. Yani vatandaşımız ne isterse onları yapmaya çalışıyorum ve çeşitli her gün e, yedi çeşit çıkarıyorum. Az da olsa sonuçta hani yerimiz ufak da olsa hani e, benim gibi bir ev hanımı olup da hem aşçılığını yapıp hem de e, sunumumu yapmak e, daha iyi olduğunu düşünüyorum yani.
Efendim, kadın girişimci olarak evde oturan ev hanımlarına bir desteğiniz var mıdır?
Ee, ben şöyle e, düşünüyorum, hani boş olmaktansa e- eş, e, bir insan hani bir kadın olaraktan kendi ayaklarının üzerinde dur- durabilmek için hani hem çocuğu için hem eşi için hem ailesine destek olması için kadınların e, çalışarak ayakta durmasını daha çok tercih ederim. Hani ne olursa olsun e, her yerde kadının eli bulunmak bulunması daha iyi olur diye düşünüyorum.